Yılmaz babanı mı özledin? Özledim. Çok üzülüyorsun, biliyorum. İlk günler öyle oluyor ama sonra sonra biraz geçiyor. Yılmaz babana götüreyim mi seni?
Adnan, Üzüm.
Demir amca, Adnan Yılmaz babasını çok özlemiş de ben de seni ona götüreceğim diye söz verdim. Beraber Yılmaz amcaya gidebilir miyiz? Elini de hiç bırakmam, elle gider geliriz.
Peki. Ama dikkatli olacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Canlarım benim, canlarım çok güzeller.
Saniye annem diyor ki benim annem rüzgar olup çiçek olup geliyormuş. Yılmaz baban da öyle o gelecek. Korkma sen, hep yanında olacak. Adnan bak, Yılmaz babam burada. Seni duyar, istediğini söyleyebilirsin. Yılmaz amca, merak etme. Ben Adnan'a çok iyi bakıyorum. Demir babası da var hem. O da Adnan'ı çok seviyor. Ona bakarken gözleri doluyor, görüyorum. Aç ablacığım ellerini, dua edelim. Allah'ım, bizi duyuyorsan duamızı kabul et. Yılmaz amca sık sık Adnan'ın rüyasına gelsin. Adnan hiç korkmasın. Demir babası onu hiç terk etmesin. Hep yanında olsun. Amin. Hadi gel Adnan. Hünkar anneannemi ve annemi de ziyaret edelim.
Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Sonra alem değişiverdi. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır fakat içimde şarkı bitti.
Tek bir şey de bari. Ha? Tek bir hece. Baba bile desen olur. Olur mu? Hadi bir şey söyle.
Sen de kız babasısın. Halden anlarsın. Mahur'a bir şey olursa ben yaşayamam.
Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler. 2 hafta sonrasına karışmam.
Tehlikeli biri değildir. Ondan korkmana gerek yok. Belki de korkmalısın, bilmiyorum.
Ne diyorsun kardeş sen?